Tüm varlıkların kendine has yaşam enerjisi yani çi'si vardır ve enerji sürekli akış halindedir. Hareket halindeki enerjinin ölçüm birimi hertz'dir. Sağlıklı bir insan vücudu, altmış iki ila yetmiş iki hertz'in aralığında titreşir. Frekans elli sekiz hertz'in altına düştüğünde hastalıklar ortaya çıkabilir, kırk iki hertz'in civarında kanser gibi ciddi durumlar gözlemlenir ve yirmi beş hertz'e düşüş ölümle ilişkilendirilir. Doğadaki her şey titreşir. Peki titreşim nedir? Vücudunuz ve etrafınızdaki her şey trilyonlarca minik hücrelerden oluşur. Bunlar sürekli kendi yörüngelerinde daireler çizerler ve hareket halindedirler. Bu esnada da etrafa bir titreşim enerjisi yayarlar. Enerjinin titreşimi her zamankinden daha sık atmaya başlarsa, frekansı da artar. Sesler bizi etkileyen titreşimlere sahiptir. Peki ya kokular? Yanınızdan hoş kokulu biri geçtiği zaman, bir tütsü yaktığınız zaman, hiçbir koku sürünmediği halde bebeğinizi kokladığınızda nasıl etkilendiğinizi düşünün. Ya da tam tersi, bir çöpün yanından geçerken ya da havasız bir ortamın nasıl negatif titreşimler yarattığını hatırlayın. Bitkisel yağların titreşimleri megahertz olarak ölçülür. Saniyede bir milyon kez döngü yapar ki bu elektrik hızından da fazladır. Aydınlanma, şifa ya da meditasyon çalışmalarında titreşimlerimizi artırmak için kokulardan faydalanabiliriz. Bütün yağlar aynı titreşim gücüne sahip değildir. Tedavi edici güce sahip en fazla titreşime sahip olan yağ üç yüz yirmi megahertz olarak ölçülmüştür. Yani saniyede üç yüz yirmi milyon döngü. Frekanslar üç sahada incelenebilir. Düşük frekanslı yağlar fiziksel değişim için kullanılır. Orta frekanslı yağlar duygusal değişimi simgeler. Yüksek frekanslı yağlar ruhani gelişim ve farkındalık için kullanılmalıdır. İlk olarak gülü inceleyelim. Gül, sevgi, şefkat ve duygusal denge ile ilişkilendirilir. Gün içerisinde gülün tedavi edici ve şifalandırıcı etkisinden faydalanabilirsiniz. Gül kokusunun frekansı üç yüz yirmi megahertz'dir. En yüksek koku frekansına sahiptir. Kendinizi kötü hissettiğiniz zaman gerçekten odaklanarak gül koklayın. Enerjiniz hemen yükselecektir. üç yüz yirmi megahertz ayarında çalışan bir organımız olmadığı için gül, doğrudan beyni muhatap alır. Çünkü beyin yetmiş ila yetmiş sekiz megahertz arasında bir titreşime sahiptir. Dolayısıyla gül yağı doğrudan beyin hücrelerini iyileştirir ve beyinle ilgili organlara gerekli şifayı sunar. Bileklerinize damlatarak da kullanabilirsiniz. İkinci olarak gece yatmak üzere iken timus bölgenize ve üçüncü gözünüze süreceğiniz bir lavanta yağı, rahat ve huzurlu uyku uyumanızı sağlar.
Frekansı yüz on sekiz megahertz'dir. Lavanta kokusu sakinleştirir, yorgunluk, depresyon ve stresi azaltır. Titreşimleri ise neredeyse tüm organlara hitap edebilecek oranda, bu yüzden kendisine evrensel yağ adı konulmuştur. Düzenli lavanta yağı koklamak yüksek tansiyon, endişe, kulak ağrısı, vertigo, öksürük gibi rahatsızlıklarda çok etkili sonuç verir. Sakinlik, rahatlama ve iç huzura iyi geldiği bilinir. Nane yağının frekansı canlılık, tazelik ve enerji ile ilişkilendirilir. Yine nane yağının da yetmiş sekiz megahertz olması da beynin titreşimlerine daha yakın olması açısından çok etkili bir sonuç sağlar. Nane yağı sinüzit, baş ağrısı, yorgunluk, astım tedavisinde kullanılmaktadır. Sedir ağacı, topraklama, denge ve güven ile ilişkilendirilir. Sedir ağacının yağı, stres, saç kaybı, tüberküloz, bel soğukluğu, bronşit tedavilerinin yanı sıra böcek kaçırıcı olarak, ek olarak bağışıklığı güçlendirmede ve kanser tedavisinde kullanılmaktadır. Bitkisel yağların en güzel yanı, bedenimizdeki toksinlerden ve olumsuz duygulardan farklı titreşimlere sahip olup onlarla özdeşleşmemeleridir. Bu sayede toksinlerden ve olumsuz duygulardan çabucak kurtulmamıza yardımcı olurlar. Kimi zaman da bilinçaltında yatan gizli ve su yüzüne çıkmayı bekleyen travmalarla yüzleşmemizi sağlayarak onlardan kurtulmamızı sağlarlar. Buna Mevlana'nın bir sözünü örnek verebiliriz. Gül düşünür isen, gülistan olursun, diken düşünür isen dikenlik olursun. Unutmayalım ki düşüncelerimizin de yaydığımız koku ve enerjiyle alakası vardır. Eğer kokuların frekansında sen de bir titreşim bulduysan, bu yolculukta birlikte yürüyelim. Sayfama abone olmayı, bu enerjiyi beğeniyle mühürlemeyi unutma. Seninle yorumlarda buluşmak dileğiyle.